Herkese merhaba. Victoria dönemi kadını denince aklınıza ne geliyor? Şöyle sakin, evine bağlı, adeta bir melek gibi, değil mi? Peki, ya size bu kadınların yazdığı ve deli gibi okuduğu kitapların bambaşka bir hikaye anlattığını söylesem? Bugün işte bu gizli isyanın peşine düşüyoruz. Evet, ilk önce şu meşhur imajla başlayalım. Hani şu hepimizin kafasında canlanan o ideal Victoria kadını var ya, ona evdeki melek derlerdi. Neydi peki bu melek olmanın kuralı? E tabii ki ailesine ahlaki bir pusula olacaktı, görevlerine dört elle sarılacaktı, hırs, tutku falan, aman ha, onlardan uzak duracaktı. Yani kısacası evin o sessiz, fedakar koruyucusuydu. İyi de acaba bu resim hikayenin tamamı mıydı? İşte asıl soru burada başlıyor. O kadınlar kapalı kapılar ardında gerçekten ne okuyordu dersiniz? Cevap, emin olun sizi şaşırtacak. Çünkü okudukları şeyler hiç de öyle sessiz, sakin, evcimen masallar değildi. Tam tersi, o dönemin en çok satan kitapları adına sansasyonel roman dedikleri yepyeni, bomba gibi bir türdü. Düşünün, bin sekiz yüz altmışların hemen başında East Lynne ya da Lady Audley'nin Sırrı gibi romanlar piyasaya çıkıyor ve resmen ortalığı kasıp kavuruyor. Birkaç ay içinde sekizinci baskıyı falan yapıyorlar. İnanılmaz bir şey bu o dönem için. Şimdi bu kitaplar nasıl zıttıydı şöyle bir bakalım. Hani o melek idealinde görev, ahlak, itaat falan vardı ya. E bu kitaplarda ne var? İki eşlilik, zina, cinayete teşebbüs, sırlar, yalanlar. Kısacası melek idealini alıp tam tersine çeviriyorlardı. Suç, tutku ve aklınıza gelebilecek her kuralı çiğneyen kadınlarla doluydu bu romanlar. İşte bu durum bizi çok ilginç bir bilmeceyle karşı karşıya bırakıyor. Bu romanlardaki kadın kahramanlar akıl almaz derecede isyankardı. Gelin şimdi neymiş bu isyanları, neler yapmışlar ona bir bakalım. Yani bu kadınlar neler yapıyor? Yoksulluktan kurtulmak için çifte evlilik yapıyorlar, kendi ölümlerini kurguluyorlar, çocuklarını bırakıp sevgilileriyle kaçıyorlar, hatta kocalarını öldürmeye kalkışıyorlar. Erkek otoritesine de açıkça meydan okuyorlar. İlk bakışta kulağa ne kadar da feminist ikonlar gibi geliyor, değil mi? İşte işin tuhaf tarafı da tam burada başlıyor. Çünkü bu kadar isyankar, bu kadar cüretkar olan kadınların tek bir tanesi bile mutlu sona ulaşamıyor. Hikayeleri istisnasız bir trajediyle son buluyor. Yoksulluk içinde ölüyorlar, akıl hastanesine kapatılıyorlar, her şeylerini kaybediyorlar. E, o zaman sormak lazım. Bu romanlar şimdi feminist mi, antifeminist mi? Yani bir hikaye nasıl olur da hem bu kadar isyankar hem de bu kadar muhafazakar olmayı aynı anda başarabilir? Büyük bir çelişki var gibi duruyor, değil mi? İşte bu sorunun cevabı akademisyenlere göre ya o ya da bu değil. Cevap şaşırtıcı bir şekilde her ikisi de. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Gelin bunu anlamamızı sağlayacak anahtar bir kavrama bakalım. Bu kilit kavramın adı ikirciklilik, yani ambivalans. Yani bir şeye karşı hem olumlu hem olumsuz çelişkili hisler beslemek.
Bu romanlar aslında kafa karıştırmaya çalışmıyordu. Tam tersine çok stratejik bir şekilde çelişkiliydiler. Feminist isyanı da, antifeminist cezayı da aynı hikayenin içine bilerek yerleştiriyorlardı. Hatta ünlü feminist akademisyen Elaine Showalter bu durumu harika bir şekilde tanımlıyor. Çift sesli bir söylem diyor buna. Yani ortada iki farklı hikaye var aslında. Biri yüksek sesle anlatılan, herkesin gördüğü baskın hikaye, suç işlendi ve ceza çekildi. Ama bir de fısıltıyla anlatılan sessiz bir hikaye var. Kadınların isyanının, arzularının ve bastırılmışlıklarının hikayesi. İşte meselenin can alıcı noktası da tam olarak bu. Bu durum bir kusur, bir hata falan değildi. Bu bilinçli bir hayatta kalma stratejisiydi. Bu kadın yazarların henüz onları duymaya hazır olmayan bir toplumda o yıkıcı, o cüretkar hikayeleri anlatabilmek için buldukları dahiyane bir yoldu. Peki neden bu kadar dikkatli olmak, bu kadar dolambaçlı yollara başvurmak zorundaydılar? Çünkü bu kadınlar kelimenin tam anlamıyla bir ipin üzerinde yürüyen cambazlar gibiydiler. Profesyonel hayatlarında her yönden gelen inanılmaz baskıları dengelemek zorundaydılar. Bakın şu adımlar o dengeyi ne kadar güzel anlatıyor. Birincisi, hayatta kalmak için yazmak zorundalar. Para kazanmaları lazım. İkincisi, o dönemin acımasız eleştirmenlerini bir şekilde memnun etmeleri gerekiyor. Üçüncüsü, toplumun onlardan beklediği o ahlaki dersi kitabın sonunda mutlaka vermeleri lazım. Ve dördüncüsü, tüm bu baskıların altında bir şekilde kendi gerçeklerini anlatmayı başarmaları gerekiyor. İnanılmaz bir denge oyunu. Özellikle o finansal baskı inanılmaz boyutlardaydı. Mesela Margaret Oliphant gibi yazarlar var. otuz bir yaşında dul kalmış ve ailesini geçindirmek için yazmaktan başka çaresi yok. Çünkü o dönemde bir kadının para kazanabileceği sayılı meslekten biri yazarlıktı. Yani bu işi tamamen hayatta kalmak için yapıyorlardı. Yani anlayacağınız, kitabın sonunda o isyankar kadın kahramanı cezalandırmak aslında o şok edici, o cüretkar hikayeyi en başta anlatabilmek için ödedikleri bir nevi giriş biletiydi. Bu aslında bir uzlaşmaydı. Toplumsal kabul sınırlarının bir adım içinde kalarak aslında yasak olan her konuyu keşfetmelerine olanak tanıyan bir uzlaşma. Kadınların öfkesini, hırsını, hatta cinselliğini hikayenin tam merkezine koymalarını sağlıyordu. Hani o başta konuştuğumuz evdeki melek idealinin asla yanına bile yaklaşamayacağı şeyleri. Peki tüm bunlar neden önemli? Yani neredeyse iki yüz yıl önce yazılmış bu romanları bugün neden konuşuyoruz? Çünkü bu bize tarihin aslında ne kadar karmaşık ve katmanlı olduğunu gösteriyor. O uysal Victoria kadını efsanesinin aslında bir efsaneden ibaret olduğunu kanıtlıyor. Bize protestonun, isyanın bazen en büyük uyumun içine gizlenebileceğini öğretiyor. Ve en önemlisi, susturulmaya çalışılan seslerin duyulmak için ne kadar yaratıcı, ne kadar zekice stratejiler geliştirebildiğini ortaya koyuyor.
Yani bu meselenin sadece Victoria dönemi edebiyatıyla sınırlı olmadığını anlamamız lazım. Bu, söylenemeyeni nasıl söyleyeceğimize dair zamansız bir hikaye aslında. Kültürün nasıl değiştiğine dair de çok önemli bir ders. Değişim her zaman bangır bangır bağıran devrimlerle olmuyor. Bazen en büyük değişimler işte böyle sessiz, kodlanmış isyanlarla başlıyor. Ve bu da bizi son bir soruyla baş başa bırakıyor, değil mi? Bütün dünya sizi izlerken, her hareketiniz yargılanırken dürüst bir hikayeyi nasıl anlatırsınız? Fikirlerinizi özgürce söyleyemediğiniz bir ortamda içinizdeki gerçeği dile getirmenin yolunu nasıl bulursunuz? İşte bu, üzerine epey kafa yormaya değer bir soru.